Abi son olarak şunu söyleyelim. Burada birçok vatandaşımız seninle beraber video çekti. Haberli habersiz. Özellikle bir tane videom var. Arabaya bindim de yellene yellene gidiyorum diye.
Şey Erol Yozgat bugün düğün oluyor onun. Yozgatlı Erol.
Bugün mü? Bugün.
Ha, bugün düğün oluyor işte. Gelin geliyor bugün.
Bugün o zaman gelin alıp yellene yellene gidecek herhalde.
Yellene yellene Erol gidecek.
Onu bir daha söyler misin? Sonra onu kapatalım.
Ne gibi?
Erol'la o çekmiş olduğum videoda söylediğin şey.
Aa, Ortaköy'den geliyordum arabayla, beni koya bırakıyor. Erol'un da telefonu geldi. Ne arıyorsun Aşırı abi dedi. Ben de demiştim ki Erol telefon elinde yellene yellene koya gidiyorum demiştim. O böğrümde adam da alıp şeye koyuk.
İnternete.
İnternete koyuk. Ondan millet kimi teşte alık, kimi kazan alık, kimi motora binik, kimi el arabasına binik. Herkes celleniyor.
Yellenme artık bu araçtan gelen rüzgar mı oluyor?
Vallahi camı açtı taksinin camını ya, yelde vuruyordu. O öyle dedim yelleniyor yellene koya gidiyor deyin. Millet motora bineni mi, teşte alanı mı, kazanı millet hep yellen. Türkiye yellendiler. O işte Hasan'ım, o da işte o.
Allah sana uzun ömürler versin. Sağlıklı.
Allah da uzun ömür versin. Allah kaza bela vermesin. İşlerini rast kessin. Allah az kazana çok nasipler eylesin.
Yani sohbet ettikçe insanın edesi geliyor. Gerçekten samimi duygular değerli izleyenler.
Tabii tabii.
Gerçekten Aşırı abi ziyaret etmeniz lazım. Tabi ziyaret ederken Aşırı abinin de demin de söylediğimiz gibi bazı şikayetleri var. Maalesef burada videolarda Aşırı abiye bazı şeylerden şikayetçi değil mi Aşırı abi?
Tabii şikayetçiyim. Benden habersiz alana, böyle şey kanalları yapanlara ben hiç hakkımı helal etmiyorum. Devamlı da itiraz ediyorum Hasan. Doğru söyle, doğru çıksın canın. Ağrı söyleme. Bu on şunum yoktu, bu on şunum yoktu, bu on şunum var.
Cıvıklığa lüzum yok değil mi Aşırı abi?
Evet cıvıkla kendini aradan dereye salana, kaşı bir oynana, gözünü oynana ben o adamları sevmiyorum Hasan.
Evet, böyle gelsin bizim gibi Aşırı abiyle dolu dolu değil mi?
Var var, yok yok, oldu oldu, bitti bindi, geldi geldi, gitti gitti.
Evet.
Kendini araya salanı, cacıklanı, boncuklanı, cinciklanı ben hiç sevmem.
Kapıdan girişinden belli oluyor zaten.
Tabii belli olur. Açık çılbağı ben hiç sevmem Hasan.
Evet.
Ben hiç sevmem, ben sevmem de konuşmam da bak. Bu on şunum yoktu, bu on tuzum yoktu, bu on gazım yoktu. Bu on sırtımda astabım yoktu, tamam. Allah rızası için verirse bir ayağına bir ayakkabı verir, vermezse ne mutlu ne güzel. Ölmeyle, yalanla bir yanına varamam Hasan, hiç bir yanına varamam.
Tabii karpuz değil ki dışarıdan da bilemiyorsun insanları da.
Tabii. Tabii tabii, hiç bilemem Hasan'ım, hiç bilemem. İyidin kötü çıkar, kötüdün iyi çıkar. İnsan alası içineymiş de mal alası dışınaymış.
Ne demek Aşırı abi?
Malın alası olur dışına, insan alası da içineymiş.
Tabii dışarıdan belli olmuyor kimin ne oldu.
Ha belli olmuyor işte.
Niyet çok önemli değerli izleyenler.
Tabii niye diyor? Atalar ne demiş? Yağ ekmeğin yoksa demiş, tatlı dilin de mi yok demiş. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartmış.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartmış.
Ben senin bir videonu izledim Aşır abi. Onda vatandan bahsediyorsun. Hani bülbülü altın kafese koymuşlar.
İlle vatan, ille vatan çığırmış. Vatan da çalının dibiymiş.
Çalının dibinden vatan mı olur diye soruyor.
İşte soruyor işte o da vatan türküsü çığırmış. Altın kafeste durmamış da çalının dibini çığırmış. Vatanım, vatanım, vatanım da çalının dibiymiş işte. Herkesin vatanı, herkesin evi olsun da bir göz damı olsun. Vatan olsun da olsan Hasan, beni sok Hasan. Hadi işin rast geçsin.
Bir de Aşır abi gençlerimize son olarak mesela şimdi yeni yetişme gençlerimiz var. Askerlik görevini yapmayan gençlerimize tavsiyelerde bulunmak ister misin? Zaman kötü biliyorsun. Demin söylediğin gibi artık büyüğe saygı kalmadı, küçüğe sevgi kalmadı.
Hiç Hasan, hiç, hiç, hiç.
Onlara bir tavsiyen var mı mesela?
Vallahi tavsiyem ne varsa akıllarını başlarına alsınlar. Doğru yolda yürüsünler. Ciğeresiyle, şarabıyla, kaşığıyla, gözüyle oynamasınlar. İşine gitsinler, işinden evine geçsinler. Allah'ına şükretsinler. Vardın anında hakkında hayırlısı. Allah deldiği bu taş koymaz. Ama ağır yolda olursan Hasan bir otlan, iki otlan, üçüncü anan ağlar.
Evet.
Üçüncü anan ağlar. Benim şeyim gençlere bu.
Aşır abi çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Sağ ol, işin rast geçsin.
Nasıl kilo almış mıyım son günlerde?
Icık düşmüşsün, 40 kilo zayıflamışsın.
Belli oluyor ama değil mi?
Bellisin, çubuk gibi olmuşsun Hasan.
Abi benden kilolama.
O çuval gibi. O çuval yarılacak neredeyse.
Yenge iyi bakıyor o zaman. <laughs>
Yenge de bakar. Kıpır kıpır iş görür, boğazının derdine düşer.
Yenge olmaz.
Kıpır kıpır ne bulursa yer. Ne bulursa içi tümüyü kıt onun.
Evet değerli izleyenler, bugün Aksaray Ortaköy Alaca Mahallesi'ndeydik. Aşır abinin hem Mehmetçik'le ilgili hem gündemle ilgili duygularını, düşüncelerini aldık. Allah ondan razı olsun. Gerçekten mutlaka sizler de yolunuz Ortaköy'e düşerse Alaca Mahallesi'ni ziyaret etmeden, Aşır abinin bir çayını içmeden gitmeyiniz.
Tabii beni diyene başımın üstüne yer var ama beni demeyene ne diyeyim Hasan'ım?
Evet, bir el sallayalım Aşır abi en son.
Hadi kanın sağlığına.
Sevgi selamı olsun.
Hadi.